Evvel zaman
Bir kişi var.
bir tilki varmış. Tilkinin karnı
Ağaç, ağaç.
bir açmış bir açmış, açlıktan ölecekmiş. Sonra girmiş ormana, ağaca bakmış, ağaçta ne varmış?
Gaga var.
Karga varmış. Karganın ağzında ne varmış?
Ağaç, ağaç.
Ekmek varmış değil mi ağzında?
Büyük var.
Büyük ekmek varmış. Tilki düşünmüş, ben bunu nasıl alsam, nasıl alsam, nasıl alsam. Demiş ki kargaya. Karga kardeş demiş. Şu güzel sesinle bana bir şarkı söyle, ben de bir dinleyeyim demiş. Karga başlamış söylemeye, ne söylemiş?
Sesi.
Ali Baba'nın çiftliğini söylemiş. Nasıl söylemiş?
Sesi.
Derken karganın ağzından ekmek
Bir.
bir düşmüş yere, pat etmiş. Tilki almış onu bir güzel
Dedi.
yemiş.
Kaydı.
Karnını doyurmuş. Sonra demiş ki karga kardeş demiş, sen akılsızlığınla
Kaydı.
ben aklımı kullanarak
Kaydı durdu.
demiş.
Dedi.
Masal da burada.
Pisi.